Değerli gıdacılar, herkese Frankfurt'tan saygılar, selamlar. Bugün bir Kore marketini çekmek istedim. Koreliler de Almanya'da çok yaşıyor, Avrupa'da çok yaşamaya başladı. Kore ürünleri birçok yerde var, restoranlar var. Şimdi marketler açılmaya başladı. Bununla da iyi marketlerden bir tanesi. Şöyle içeri doğru gidip çekim yapacağım, göreceksiniz. Bu arada çok güzel yapılmış, dizayn edilmiş. Şu şekilde görebilirsiniz. Burada <clears throat> her zaman söylediğim kendi geleneksel ürünlerini de burada yapıyorlar. Taze taze dolaplarda satıyorlar. Her zaman şunu söylüyorum. Kendi geleneksel ürünlerini hızlı, yani hazır yemek olarak sunmamız gerekiyor. Bizim marketlerimizde eksik sushi yapıyorlar Rewe'de, Edeka'da. Bizde de yapmamız gerekiyor. Şöyle çeşitleri geçeceğim, müşterileri rahatsız etmeden. Bir de kendi yemeklerini böyle görüyorsunuz. Hazır şekilde yapıyorlar. Bu şekilde sunuyorlar. Bunlar çok önemli detaylar. Hem ticaret hem de kültürel bilinirlik. Bu bildiğiniz sushi benzeri ama farklı bir şey. Farklı içerikler var içerisinde. Şöyle ürünler. Karşıda en çok hoşuma giden fırın ürünleri, pastane ürünlerin de var burada. Bunların hepsi pastane ürünleri. Yani tatlı ürünler böyle güzelce ne yapmışlar. Şurada çeşitleri de çekeceğim şimdi. Farklı farklı kekler ama şu arkada çok daha farklıları var. Görüyorsunuz şöyle. Bunlar Kore ürünleri. Burada fırında yapıyorlar. Taze taze buraya koyuyorlar. Gördüğünüz gibi şu çok ilgimi çekti. Patatesli bir şey. Şekerli. Tadına bakmadım ama bayağı da güzel gözüküyor. Böyle ürünler. Bunların hepsi Kore ürünleri. Aslında bizim marketlerimize de birçok Koreli insanlar geliyor. Bu anlamda dikkate almak gerekiyor. Ne kadar çok Kore ürünleri olduğunu görebilirsiniz. Bakın burada soslar var. Yani biz Türk marketlerinde işte Balkanların 30 ürününü satıyoruz. Arapların 30 ürününü. Ama yüzlerce ürün var. Bizim aslında oraya konsantre olmamız gerekiyor. Yani farklı ülkelerin bizim marketlerimizde en az 30 ülkenin ürünü satılması gerekiyor ve full çeşit olmasa da çeşitleri çoğaltmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Şöyle görüyorsunuz. Birçok farklı farklı çorbalar, kekler böyle ve diğer çeşitleri. Samyang biliyorsunuz bizim marketlerde satılmaya başladı. Ama burada Samyang'ın, Yum Yum'un, Mama'nın bin bir çeşitleri var. Bu çok önemli bir olay. Mesela şu alttakiler satılıyor marketlerde ama bizim Türk marketlerinde yok. Şöyle devam edelim.
Böyle farklı farklı ürünler. Ve tabii ki dolap ürünleri. Kore'den sebze bile getiriyorlar. Görüyorsunuz burada hep kapalı. Yani şöyle farklı farklı sebzeler görüyorsunuz. Kendi kullandıkları. Şöyle. Sarımsağı bile böyle satıyorlar. Görüyorsunuz. Bunlar bir ürünün kökleri. Mantarlar. Şöyle. Bu tarafta bildiğimiz klasik sebze meyveler. Tofu tabii ki olmazsa olmaz. Şöyle bin bir çeşit tofular var. Ve bin bir çeşit soslar, yemekler yani kimchi ürünleri, kimchi mide sağlığı için, bağırsak sağlığı için çok çok sağlıklı, önemli bir ürün olduğunu söyleyeyim. Aslında bizim marketlerimizde de olması gerekir. Burada görüyorsunuz bin bir çeşidi var. <clears throat> Şöyle devam edelim. Neler var? Ve bütün herkese buradan çağrı yapıyorum. Lütfen Kore ürünleri satan marketleri ziyaret edin. İçecek bölümü görüyorsunuz. Bin bir çeşit içecekler var burada. Çocuk içeceklerinden tutun diğerlerinden. Kiraz mesela. Burada kirazla karışık kayısı ürünü var. Şöyle limonlu ürünü var. Şöyle görüyorsunuz farklı farklı bin bir çeşit. Ve donmuş bölümünü de çekeyim. Donmuş ürünler de var böyle. İnanın o kadar çok çeşit var ki akıl almayacak kadar çeşit var. Yani buradan şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bizim Türk marketlerimiz internasyonel olmak zorunda ama var olan ürünleri de çoğaltmamız lazım. Yani bu çok çok önemli. Şöyle devam edelim. Görüyorsunuz. Makarnalar, donmuş şekilde bile makarnalar var. Şöyle. Şöyle. Ve Samyang Buldak çeşitleri görüyorsunuz. Şöyle iki tarafta arkadaşlar, burası buldak ve çeşitleri, yani Samyang gibi. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Yani biz bir marka satıyoruz ama yani burada onlarca marka var, onlarca çeşit var. Yani bunların içerisinde mutlaka helal olanları da vardır. Helal ürünler de var. Onu da söyleyeyim. Şöyle bildiğimiz buldak burada da satılıyor ve helal logolu görüyorsunuz. Bunlar önemli. Şöyle çeşitleri görüyorsunuz. Başka bir marka acılı.
Şöyle karton karton buraya koymuşlar, görüyorsunuz. Bu da başka bir marka, böyle şu şekilde. Hemen karşıya değil, içecek bölümünü çekeyim size. Şöyle görüyorsunuz, içecek bölümünde birçok çeşit var. Yani şöyle devam edelim. Bizim marketlerde de satılan bir ürünler burada da var. Burada Kore biliyorsunuz çocuk grafikleriyle ciddi şekilde şey var. Farklı farklı ürünler. Şöyle bir kahve gibi bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle. Ama en güzeli gördüğüm şu. Kitap bile var. Yani düşünün, burada Nobel ödülü almış bir bayanın kitapları da var. Başkaları var. Düşünsenize, bizim Türk marketlerinde ben çok az, yani bir tane belki 20 yıl içerisinde iki tane markette kitap satıldığını gördüm. Aslında bizim Türk marketlerinde kitap satılması gerekir. En azından çocuk kitapları olsa çok iyi olur. Bir de burada dikkatimi çekti. Aileler hep çocuklarıyla beraber alışveriş yapıyor. Yani o da çok ilgimi çekti. Yağlar şöyle görüyorsunuz ve donmuş. Yani biraz önce donmuş bölümünü gördünüz. Bu devam ediyor. Ve burada yine dolap ürünleri var. Farklı farklı. Şöyle dolaşalım. Görüyorsunuz. Farklı farklı çeşitler. Yani biraz önce bir çağrı yapıyordum. Lütfen etrafınızdaki Kore marketlerini ziyaret edin. Rewe Edeka ziyaret edin. Görün neler yenilenmiş, yenilik var. Mesela fasulye donmuş şekilde görüyorsunuz. Başka ürünler. Şöyle çeşitler. Balıklar, sucuk, et ve sos ve diğer içecek. Balıklarda kullanılan soslar üzerinde şöyle görüyorsunuz. Şuradan insanlar dolu market bu arada, rahatsız etmeden çekim yapmak istiyorum. Hatta burada taze et bile hazırlayıp arkadan getiriyorlar. Arkada hazırlama yerleri var. Görüyorsunuz, şöyle getiriyor. Yine donmuş dolabından devam edeyim. <clears throat> Şöyle. Balık zaten olmazsa olmaz. Görüyorsunuz, şurada ufacık bir balık var. Ne olduğunu bilmiyorum ama şöyle ufak ufak balıklar. Diğer balıklar. Karidesler zaten var. Şöyle. Şöyle. Mantı. Bakın Korelilerde mantu. Bizim mantı her olarak algılayabiliriz. Hem de kimçili. Bu gerçekten sağlıklı. Buna dikkat etmek gerekir. Şöyle devam edelim. Bin bir çeşit. Şöyle.
Mantı bizim görüyorsunuz. İçi dolgulu mantılar farklı şekilde tabii ki. Şöyle. Buldak. Bu arada bakın. Buldak, Samyang'ın Buldak'ta donmuş carbonara'nın mantısı bile var. Yani bunları bilmemiz gerekiyor, görmemiz gerekiyor. Mantı kültürü de Korelilerde varmış. Bu arada biliyorsunuz Kore ile Türkiye'nin özel bir iletişimi, ilgisi var. Bu anlamda da önemli. Karşı taraf yağlar, sirkeler. Zannediyorum ki bu sirke. Apfelessig, evet. Gördüğünüz gibi sirke kültürü de var Korelilerde. Bunlar büyük bir ihtimalle farklı farklı ürünlerin sirkeleri. Görüyorsunuz. Şöyle Ingva'nın da sirkesi varmış bu arada. Zencefilin de sirkesi varmış. Herhalde sirke diye tahmin ediyorum. Bilemiyorum da tam. Şöyle bir sürü sosları var. Soslar çok önemli Kore kültüründe. Buradan çekemiyorum ama Asyalı, Singapur, Malezyalı Müslümanlar da ciddi şekilde alışveriş yapıyor, onu söyleyeyim. Her geldiğimde başörtülü insanlar görüyorum. Şöyle Kore, sadece bizde acı biber yok. Korelilerde de varmış. O yüzden şöyle çekelim. Gördüğünüz gibi şöyle sulu bir sos şeklinde 3.69 fiyatı. Acılar da var. Şöyle karşıda devam edelim. Güzel bir tasarım yapılmış burada, onu da söyleyelim. Ve tabii ki her yerde olduğu gibi cips. Cips ürünleri de var. Şöyle devam edelim. Farklı farklı cipsleri var. Cheetos bile varmış. Şöyle görüyorsunuz. Evet, dediğim gibi burada aileler hep çocuklarıyla beraber alışveriş yapıyor. O önemli bir detay. Ta sona kadar cips. Şöyle. Kore ürünlerinin birçoğu üzerinde çocuklar, grafikler, resimler var. Onu da söyleyelim. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Yine bu şekilde. Şu şekilde. Karşı tarafta yine atıştırmalık ürünler. Oreo'nun ürünü herhalde. Bakıyoruz şöyle. Bisküvitler, şöyle kekleri var. Jelibonları var gördüğünüz gibi.
Yine şöyle bir atıştırmalık ürün. Balık gördüğünüz gibi. Kekler. Şurada şöyle farklı bir kekleri var. Yine mini bir kek. Farklı bir şey. Şöyle kekler. Şöyle. Bunların hepsi aslında bizim Türk marketlerinde satılabilir. Şu şekilde ürünler var. Şöyle bizim ürünler gibi farklı farklı ama tabii ki Baumkuchen, banane, muz gözüküyor burada. Bundan şey yapmışlar. Atıştırmalık kekler yapmışlar. Karpuz, frutiler gördüğünüz gibi. Farklı farklı. Raflar çok renkli, onu söyleyeyim. Kestane bizde de olan gördüğünüz gibi. Kestaneyi burada gördüğünüz gibi 100 gram herhalde, bir bakayım kaç gram. 80 gram kestanenin satış fiyatı 2,39. Yani ürünleri değerinde satıyorlar. Bizim gibi ucuzculuğa vurmuyorlar, onu da söyleyelim. Şöyle farklı bir şey var. Biraz önce bir aile buradan 7-8 tane arabaya koydu. Herhalde ciddi şekilde satılan bir ürün, sevilen bir ürün. Ve diğer nutslar, atıştırmalık bizim kuru yemiş dediğimiz ürünler görüyorsunuz. Şöyle bu gibi ürünler. Buradan döneyim. Şöyle. Dediğim gibi makarna türü çeşitler bir sürü var. Şöyle bir özel bölüm var. Burada reklam yapıyorlar. Direkt marketin içerisinde. Onu da çekeyim. Şöyle pirinç bölümünü de çekmek istiyorum. Soslar yine böyle görüyorsunuz. Burayı çekmiştim. Burası pirinç bölümü. Bin bir çeşit pirinçler var burada. Şöyle yine hazır yemekler. Gördüğünüz gibi pirinç çeşitleri. Dilda da var burada ve büyük boy. Japonlarda, Korelilerde hep böyle büyük boy pirinçler var. Şöyle çekeyim, görebilin. Yukarıda da gramaj 1 kilo, 2,5 kilo olanlar var. Şöyle. Ve karşı tarafta da herhalde bunlar da reçel vari bir şeydir diye tahmin ediyorum. Jel, kahve çeşitleri. Burada bir sürü ürünler var. Mutlaka ve mutlaka Kore marketlerini, Japon marketlerini Almanya'da, Avrupa'da dolaşmak gerekiyor. Bu ürünlerden mutlaka bizde birçok çeşit satılabilir. Bunu kaybetmemek lazım. Şöyle görüyorsunuz. Şu ürünler bizim Türk marketlerinde satılmıyor. Aslında bunlar Türkiye'de de paketleniyor. Şöyle görüyorsunuz, bakliyat çeşitleri diyelim burada. Pirinç ağırlıklı olarak tabii ki. Neler varmış? Böyle kutuda bile herhalde ısıtıp yenilebilecek pirinç. Şöyle görüyorsunuz. Saf pirinç. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet. Burada da bitirmek istiyorum. Şöyle <clears throat> kasa ürünlerinde. Burası gerçekten güzel bir market. Ama şunu tekrar çekeyim. Kitap. Kitap önemli. Ümit ediyorum ki bizim Türk marketlerinde de bu şekilde kitap satmaya başlarız. Tabii ki export ürünleri de var. Gördüğünüz gibi mutfakta kullanılacak. Biraz önce çocukla sohbet ettiğimde Almanların çok ciddi şekilde bu ürünleri aldığını söylediler. Çünkü yemeklere denemek için ve o kültürü yaşamak için bunları aldıklarını söylediler. Bu da bence önemli. Sadece ürün satmıyorlar, kültürlerini de beraber satıyorlar diyebiliriz. Evet, donmuş bölümü büyük. Sos bölümü büyük. Ciddi şekilde şöyle acı soslar böyle gördünüz. Burası komple şöyle acı biber bölümü. Gördüğünüz gibi hepsi şöyle görüyorsunuz. Ciddi şekilde acı biber var. Ve şunu söyleyeyim. Bak 10 euro 20 sent. Kaç gram? Kaç gram olduğunu okuyamıyorum. Tam 1 kilo. Şimdi düşünün, 1 kilo acı biberi 10 euro 20 sente satıyorlar. Bizim marketlerde demek ki biz ürünleri bedavaya satıyormuşuz. Şöyle farklı farklı birçok çeşit var. Evet, şurayı da çekeyim. Ondan sonra bırakacağım. Donmuş bölümü yine. Şu bölümü çekmedim. Burada da farklı farklı ürünler. Burası dolap komple. Şöyle.
Farklı farklı çeşitler, o büyükler. Evet arkadaşlar, burada da bitirmek istiyorum. Market her geldiğimde çok dolu. Bu arada konserve ürünleri de var gördüğünüz gibi. Kimchi yine burada var. Kimchi aslında Türk marketlerinde satılması gerekir, onu söyleyeyim. Bir sürü çeşitleri var. Balık ürünleri. Şöyle. Şurada yine çekelim. Ve burada da bitirmek istiyorum. Herkese Frankfurt'tan saygılar, selamlar. Son olarak şunu söyleyeyim. Türk marketlerinde son yıllarda karlılık düşüyor. Biz mutlaka ve mutlaka Türk marketlerinde 20-30 farklı kültürün ürününü, full çeşit ürününü satıp karlılığımızı yukarı çıkarmamız gerekiyor. 10 metre salçayı, 10 metre bakliyatı, 10 metre turşuyu koymanın bir anlamı yok. Bir de artık 6 çeşit salça nedir ya? Yani 6 marka, 7 marka, 8 marka bakliyat nedir? Salça markası nedir? Turşu markası nedir? 7-8 tane markanın aynı ürünlerini aynı şekilde satmak. Bu çeşitlilik konusu önemli. Bu anlamda herkese saygılar, selamlar, hayırlı günler.